Evet sevgili dostlarım, benim YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Videomuzun konusunu zaten baştan söyleyeyim. Futbol kes değil. Futbol kes asla değil. Şu an niye asla değil diyorum? Çünkü sezon bitti. Sadece transferler konuşacağız. Ama şu an olaylar çalkantılı. Herkes bir ağız şunu söylüyor, bir ağız bunu söylüyor. Yani kesin bilgi veremediğimiz için, yani ben daha doğrusu kesin bir transfer daha henüz belli olmadığı için maalesef futbol kesti. Biraz gününü uzatmaya karar verdim. Günlük çerez kıvamında videolar gelecek artık şimdilik. Tabii transfer olunca da futbol kes gelecek. Yani transferlerin resmileştiği an ve tabii ki de maçlar da olacak ve maçlar dediğim Avrupa maçları ön eleme, Şampiyonlar Ligi, UEFA Konferans Ligi. UEFA Avrupa Ligi diyemiyorum çünkü UEFA Avrupa Ligi'nde değiliz. O yüzden Şampiyonlar Ligi ve Konferans Ligi ön elemeleri deki maçtaki maç sonunu, düşüncelerini falan aktaracağım. Tabii konumuz bu değil. Konumuz bir haftadır konuşulan bir mevzu var. O da Şenol Güneş'in basın toplantısı mevzusu. Şimdi diyeceksiniz ki nedir bu mevzu diye sorarsanız size bu videoyu izlettirelim efendim.
Bu sene takımlar nerede idman yapıyor? Soruyorum size. Hatay'la Antep ligde var mı yok mu? Var görünüyor. Ama açıklaması var mı? Duydunuz mu? Duydunuz mu? Yani 20 takımla Antep'te, Hatay'da gelecek, ligler başlıyor. Hadi açıklasaydılar. Niye açıklama? Hadi açıkla. Ona idman yapıyorlar. Nerede yaptığını ben biliyorum. Siz biliyor musunuz? Riva'da yapıyor. Geçen sene de yapardı. Yani bunu söylemekten niye rahatsız oluyorsunuz? Biz sistemin çökmemesi için doğru bir şey söylüyoruz. Kötülük olsun diye söylemiyoruz ki.
Evet, gördüğünüz gibi Şenol Güneş'in basın açıklamasını, yani basın toplantısındaki açıklamasını izlediniz. Gördüğünüz gibi Şenol Güneş, affedersiniz yani Hatay ve Antep takımlarının deprem bölgesi çünkü orası. Geçen sene yapamamışlarmış da bu sene niye yapıyorlarmış tarzında. Yani ilk başlarda küfür ettiğim, yani gerçekten de ağız dolusu küfür ettiğim, Allah belanı versin dediğim, Şenol Güneş'e söylüyorum bunu. Yani maalesef bunu söyledim. Şimdi objektif kafa ve sakin düşünceyle Şenol Güneş maalesef zor oldu efendim. Yani maalesef zor oldu. Ve yani küçülmeye devam ediyor. Eskiden Şenol Güneş bizim gözümüzde büyüktü. Şimdi yavaş yavaş küçülmeye devam ediyor. Yani adamlık felsefesinde küçülmeye devam ediyor. O yüzden Yani zaten bu basın açıklamasındaki o demecini gördüğüm an zaten çıldırmamak elde değil. Yani ne niyetle söyledi umurumda değil. Sen bu cümleyi kullandıktan sonra benim gözümde bitti yani. Yani Şenol Güneş benim gözümde bir insan olarak görmüyorum düşüncesine ittirdi. Şenol Güneş, Allah razı olsun. Seni de artık adam göremeyeceğiz. Yani bir de ben Karadenizliyim, Orduluyum. Adam da Trabzonlu, Trabzon efsanesi, Trabzon kalecisi olarak bilinen bir efsane. Yani bir Karadenizli bir insanın bu şekilde yapmasını ben gerçekten, yani bu açıklamayı duyduğumda gerçekten en çok şok olan benim. Gerçekten en çok şok olan benim. En çok sinirlenen büyük ihtimalle benim. Allah'tan lan bazı basın açıklamaları örttüler. Bazıları da Erman Toroğlu gibi. Ya bu arada Erman Toroğlu meselesine de geleceğim. Yani linç, kimisi linçledi, kimisi de şey yaptı bildiğiniz gibi. Örtbas ettiler bir kısmı. Bazı kişilerden de daha henüz bir açıklama gelmedi. Çünkü malum. Yani bir skandal yani. Bu açıklama bana göre bir skandal. Yani skandal sitesi. Zaten aradan bir gün geçiyor o basın açıklamasından. Bir gün sonra Erman Toroğlu bir tane YouTube kanalında, başka bir YouTube kanalında malum röportaj veriyor ve röportajda Şenol Güneş'in bu basın açıklaması ile ilgili bir düşüncesini dile getirdi. Öncelikle bir izleyin, ondan sonra tekrar karşınızdayım.
Hocam inanamadım. Bu adam bir de öğretmen. Bir tek şey söylüyorum ya. Depremde Şenol Güneş'in çocukları orada olsaydı, karısı, akrabaları aynı cümleleri eder miydin be adam? Eder miydin ya? Ya nasıl insanlarsınız siz ya? Her şeyiniz para mı sizin ya? Her şeyiniz dolar mı, euro mu ya? Siz nasıl insanlarsınız ya? Lan sizde şu kadar insanlık yok mu lan? Şu kadar, şu kadar. Şu kadar ya. Ya adam uzatmada gol attı, ben gördüm. Sarmaş dolaş. Adam sabah öldü, İngiltere'ye gidecekti adam. Adamın cenazesini götürdüler ya. Sen ne söylüyorsun Şenol Güneş? Akıl veriyor ya. Onlar nerede idman yapıyorlarmış ya. Ya senin çocuk Allah muhafaza çocuklarından birisi olsaydı orada, karın olsaydı aynı cümleyi söyler miydin lan Şenol Güneş? Lan Şenol Güneş diyorum bak ne kadar net. Lan Şenol Güneş diyorum. Orada senin akrabalarından birisi olsaydı aynı şeyi söyler miydin? Yazık ya. Orada neler oldu biliyor musun ya? Bana anlatıyorlar. La bazen ağladım ya ağlattıklarında, anlattıklarında. Ayıptır ya. Her şeyi para mı görüyorsunuz ya? Ya yürüyün gidin ya, siz nerelerde? Ulan adam değilsiniz ya. Kusura bakmayın. Adam değilsiniz. Hadi mahkemeye ver lan beni. Adam değilsin lan. Bunu söyleyen adam değil abi. Ya günah şurada bile ağlayacağım geliyor ya. Ya orada insanların nesi öldü ya.
Neyse. Boş ver.
Evet, gördüğünüz gibi izlediniz. Yani Erman Toroğlu bildiğin yani Şenol Güneş'e racon kesmekle kalmamış, bir de meydan okudu. Yani Erman Toroğlu konusunda çoğumuz biliyor kim olduğunu. Eski bir hakem. Hakemliği tartışılır mı? %100 tartışılır. O konuda en kötü hakem olarak da kabul edebilirsiniz. En iyi hakem olarak da kabul edebilirsiniz. Hiç fark etmez. Yorumlar konusunda bazen objektif olduğu noktalar var. Bazen objektif olamadığı noktalar var. Ya buna da eyvallah diyebilirsiniz. Ama Şenol Güneş açıklamasında bildiğin adam bildiğin racon kesmekle kalmadı. Aynı zamanda da adama bildiğin meydan okudu. Mahkemeye ver dedi bildiğin adam yani. Yani ve bu aradan tabii ki de bu 3 gün 4 gün içerisinde bunun yorumlarını da gördüm. İyi yorumlar var Erman Toroğlu ile ilgili ama Erman Toroğlu ile ilgili kötü yorumlar var. Şenol Güneş'i savunanlar var. Yani ben şu an olayları anlattım ama benim düşüncem ne diye sorarsanız Şenol Güneş öncelikle Şenol Güneş'e. Tabii ki de Ahmet Nur Çebi'yi de katıyorum çünkü Ahmet Nur Çebi de bu tarz açıklamalar yapıyor. Bir de bunları savunan ve Erman Toroğlu'yu affedersiniz ana bacı küfür eden bazı Beşiktaş taraftarları, ben onlara Beşiktaş taraftarı diyemiyorum. Ben bildiğim Beşiktaş taraftarı diyorum. Çünkü YouTube kanallarındaki bazı yorumlarda bazı Beşiktaş taraftarlar buna gerçekten üzülmüş. Beşiktaşlı olduğum için utanıyorum diyenler var. Şenol Güneş'i yedirtmeyiz diyenler var. Yani ben öncelikle şunu söyleyeyim. Şenol Güneş, Ahmet Nur Çebi ve bu ikisini savunanlar ve Erman Toroğlu'ya ana bacı hala teyze demeden küfürsüzce küfür eden o Beşiktaş taraftarı zanneden ama Beşiktaş taraftarı olamayan insanlara sesleniyorum. İçimdekini söyleyeyim. 3, 2, 1. Allah belanızı versin. Evet. Evet. İçimdekini söyledim. Allah belanızı versin. Neden mi? Çünkü siz insan değilsiniz oğlum. Siz gerçekten insan değilsiniz. Neden mi? Ya arkadaşım, deprem olalı kaç gün oldu? Gün demeyelim, yanlış oldu. Kaç ay oldu? Nereden bakarsanız 4 ya da 5 ay. Depremin halen etkisinde kalan insanlar var. Deprem bölgesinde konteynerde yaşayan insanlar var. Hadi onları da geçtim. Deprem bölgesinde köy yerlerinden bahsediyorum. Affedersiniz, ahırda yaşayan insanlar var.
Deprem bölgesinden kaçıp uzaklaşan insanlar var. Yani o bölgeden uzaklaşıp başka bir ile taşınan insanlar var. Psikolojisini halen atamayan insanlar var. Hatta bir hikaye daha anlatayım. Bir tane kız çocuğu. CNN Türkiye'de Habertürk'te çıkmış olabilir. 10 bilemedim 11-12 yaşlarında bir kız çocuğu. Kendisi sağ çıkmış. O depremde sağ çıkmış. Enkazdan sağ çıkmış. Ama ciğerlerinin söndüğünü biliyordum. Ama iyileşecek, onu biliyorum. Kardeşinden, abisi, ablasından tutun, amcaları, yeğenleri, annesi, babasına kadar. O 11-12 yaşındaki çocuk sülalesini kaybetti lan. Yani o kızın psikolojisini ben düşünemiyorum. O insanların ben psikolojisini düşünemiyorum. Ulan deprem bölgesinde 50 bin insan öldü. 50 bin insan öldü. Enkazın altında öldü. Ve hala belirlenmemiş kayıp 200 bin insan var. Deprem bölgesinde konteynerde yaşayan, affedersiniz ahırda yaşayan milyonlarca insan var. Psikolojisini henüz atamamış insanlar var. Benim babam nerede diyen bir, benim yaşlarda bir kadın var. Gidin şeyden açın abi. Oğuzhan Uğur'un Pinç programını açın. Babala TV'yi açın abi. Bakın bunları görün bakın. Onlar anlatıyor. Ya böyle olaylar yaşamış. Hele ki Hatay ve Antep. Abi futbolcuların yarısı ülkeden gitmek istedi lan. Ülkeden gitmek istedi. Türkiye Ligi'nde oynamayı geç. Ülkeden gitmek istedi amına koyayım. Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz ya? Ya bu Şenol Güneş hocam. Bak hoca demiyorum. Artık hoca da demiyorum. Şenol Güneş. Kusuruma bakma ama. Gerçekten kusuruma bakma. Bu insanların psikolojisi kolay kolay unutabileceğini mi zannediyorsun? Bir iki hafta sonra düzelir. Ya biz top oynarız. Hatay Spor'da Christian Atsu öldü lan. Futbolcu öldü. İki tane yardımcı antrenörleri. Ya abi gözünü seveyim ya, yapmayın ya. Ya bu açıklama, kusura bakmayın.
Vatan hainleri bile yapmaz. Vatan hainleri bile yapmaz ama siz bunu yaptınız. Yani Beşiktaş taraftarına sesleniyorum. Bütün Ümraniye çarşıyı mı toplarsınız? Ne yapın ne edin? Şenol Güneş'in ve Ahmet Nur Çebi'nin istifasını isteyeceksiniz. İsteyeceksiniz. Ulan ben Beşiktaşlı olsam ben utanırım. Zaten de YouTube'dakiler güzel güzel söylemiş. Ha, onlar 12-13 yaşındakilerdir filan. Facebook yorumlarında da gördük bunları. Instagram yorumlarında da gördüm bunları. Beşiktaşlı olduğum için utanan benden büyük insanlar var. Ben 25 yaşındayım ha, onu söyleyeyim ha. Utanan insanlar var. Beşiktaş bu olduğum için utanıyorum diyen insanlar var. Şenol Güneş ve Ahmet Nur Çebi yüzünden. Yani ey Beşiktaşlılar, size sesleniyorum. Ne yapıp ne edeceksiniz, ne yapacaksınız bilmiyorum ama Şenol Güneş'i göndermeye mi çalışacaksınız? Nevzat Demirtaş'ın kapılarına kapalıp istifa diye tezahürat mı yapacaksınız? Ne yaparsınız yapın ama bu kara lekeyi, Türk futbolunun ve Türkiye Cumhuriyeti'nde olan bu kara lekeyi sileceksiniz. Ha, Beşiktaş taraftarı sineye çekerse, Beşiktaş yorumcuları sineye çekerse kimse kusuruma bakmasın. Ben zaten şunu söyleyeyim. Benim gözümde artık Türk futbolunda 3 büyükler vardır. Galatasaray, Fenerbahçe ve Trabzonspor. Beşiktaş diye bir dördüncü büyük kulüp ya da herhangi bir futbol kulübü filan değil. Beşiktaş diye bir futbol kulübü yok benim gözümde. Eğer bunlar gerçekleşmezse benim gözümde. Ha, şu an ben örgütlenmeye çalışıyorum gibi gözükebilir. Ama bu gerçekten bu Türk futbolunda yaşanmış en büyük skandal. En büyük skandallardan biri. Jose de Souza'dan daha büyük skandal. Ki Beşiktaş taraftarının çoğu Jose de Souza'yı affedersiniz sahip çıkmadı. Sahip çıkmadı. Kendi futbolcularına sahip çıkmadılar. Ankaragücü maçını zaten söylemek istemiyorum zaten. Hala bunu hatırlattırıyorum ama olsun. Ben yine de söyleyeyim. Öyle karakter değil. Öyle karakterde olan iki tane Şenol Güneş ve Ahmet Nur Çebi. İki karakterli insan var. Aynı karakterde. Benim gözümde leş insansınız siz. Adam değilsiniz abi siz. Siz adam madam filan değilsiniz. Sizin bunu açıklamanız kusura bakmayın ama benim sessiz kalmaya hakkım yok. Adam filan değilsiniz. Erman Toroğlu'yu ben de size yedirttireceğimi mi sanıyorsunuz? Kusura bakmayın. Hiçbirimiz Erman Toroğlu'yu size yedirtmeyiz. Cümleden yakışır.